yirmi üç yaşındaki genç kız, şeytan çıkarma ayininde ölü bulundu. Bu gerçek hikayeyi duymaya hazır mısın? AnnelieseMichel, bin dokuz yüz elli ikide Almanya'nın Bavyera bölgesinde doğdu. on altı yaşına geldiğinde epileptik nöbetler yaşamaya başladı ve temporal lob epilepsisi teşhisi kondu. Doktorlar onu ilaçlarla tedavi etti. Fakat durumu yıllar içinde daha da kötüleşti. Gençlik yıllarının sonlarına doğru ve yirmili yaşlarının başında Anneliese rahatsız edici belirtiler göstermeye başladı. Sesler duyduğunu, şeytani yüzler gördüğünü ve Lucifer, Judas, Neron gibi birçok varlık tarafından ele geçirildiğini iddia etti. Sık sık hırlıyor, garip seslerle konuşuyor ve dini sembollerden tiksiniyordu. Derin şekilde Katolik olan ailesi onun gerçekten ele geçirildiğine inandı ve kiliseye başvurdu. bin dokuz yüz yetmiş beşte iki rahip şeytan çıkarma ayinleri yapma izni aldı. on ay boyunca, bazıları dört saate kadar süren toplam altmış yedi ayin gerçekleştirildi.